Sunanlar vay bak nasıl götürmüşler diye başlık atarsan o zaman peşinen mahkum etmiş oluyorsun zaten, hükmünü vermiş oluyorsun. Yani yargılamaya artık gerek yok zaten, davanın görülmesine gerek yok yani.
Şimdi bu Halkbank hikayesi ne ilgili bir iki laf edeyim ben de, konuyu hafif o yöne şey yapayım. Hükümetin tezi, Başbakanın hafta sonu dinle Halkbank çok başarılıydı. Halkbank'a yönelik uluslararası bir komplo var. Bugün örneğin Akşam Gazetesi bu tezi işliyor birinci sayfasından. Gene işte uluslararası komplo, Amerikan elçisini koymuş, kaos şeyhi diye, o geçmişte her yerde kaos çıkarıyor falan gibisinden. Fakat Gönül Tol ki Washington'daki bir think tank'in sanıyorum Türkiye bölümünde Middle East Studies Institute mu, kendisi akşam yazarı, çok net anlatmış Obama yönetimi, kongre vesaire. Ben de ve diyor ki AIPAC'in, yani İsrail lobisinin bu operasyonu başlatmış olduğu inancı Washington'un dinamikleriyle örtüşmüyor diyor. Zaten diyor Obama yönetimi Halkbank dahil tüm İran'da iş yapan bankalara kısıtlamalar getirdi diyor. Biraz bu konuyu hafta sonu ya uzun uzun anlatıyor.
Konuşalım.
Zaten İran'la yakınlaşmak istiyor falan diye uzun uzun anlatıyor. Şimdi ben bu konuyu hafta sonu biraz da araştırdım. İran'la altın ticareti yapıyoruz.
Süre bitti.
Halkbank İran'la altın ticaretine yönelik sıkıntılar var, yani doğalgaz karşılığı. Bu konuda Türkiye ve Türkiye'den de o dönem şikayetler var. Genelde İsrail lobisinde. Halkbank ve Türkiye'ye belli bir yeni kongre yeni bir kısıtlamalar, ambargo geçiriyor. Bunu da kesiyor. Altın ticareti. Fakat Türkiye istisnai bir pozisyon tanınıyor. Halkbank ve Zafer Çağlayan zaten gidip kendilerini Amerika'da anlatıyorlar ve bu ambargoya da uyuyorlar. Haliyle Halkbank Amerikalıların hedefi falan değil. Tam
AIPAC.
tersine Halkbank %30'u mu halk kamuya açık? Halkbank'ın 35'i mi?
Süre bitti şu an. İstersen bunu ana kumanda uyarıyormuş.
Halkbank'ta yabancı fonlar Halkbank hisselerine sahip. Yani Halkbank daha geçen hafta çok büyük alımlar yapılıyor.
Aslı, ana kumanda yayını kesecekmiş.
Haliyle Halkbank'ın
Uyarıyor. Söylediklerin cevap verilmeyi de gerektiriyor.
sen de zaman zaman uzatıyorsun.
Bu sefer çok geçmişiz. Ben de uzatıyorum da sen bilirsin.
Ben de zaman zaman, sen uzattığında da ben bir şey demiyorum yani.
Buyur peki. Peki devam edelim.
Hani ben seni uzun zamandır dinledim.
Devam edelim. Devam edelim.
İnan ki hoş olmayan bir durum.
Aslı konuşuyor. Ben kapatamam. O zaman ben suçlu oluyorum. Aslı kapatsın. Ben kapatmayacağım programı. Yani Aslı ondan rahatsız oldu. Onun için Aslı'ya bırakıyorum.